Vatikan. Aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen inanç, dua, belki tarih. Bunların hepsi doğru tabii ama bütün bunların arkasında çok daha farklı, çok daha güçlü bir hikaye var. Paranın, gücün ve gizemli bir finansal imparatorluğun hikayesi bu. Hadi gelin bu işin derinliğine inelim. İşte bütün mesele bu karşılaştırmada yatıyor aslında. Bir yanda hepimizin bildiği zihnimizdeki o algı var. Vatikan, Katolik dünyasının ruhani merkezi, bir inanç yuvası. Ama madalyonun diğer yüzüne, yani gerçeğe baktığımızda, İtalya'nın tam kalbinde kendine ait finansal kuralları olan, uluslararası denetimlerden neredeyse tamamen sıyrılmış egemen bir offshore devlet görüyoruz. Bu da onu bir inanç merkezinden çok ama çok daha fazlası yapıyor. Peki ama nasıl oldu bu? Yani bu devasa finansal imparatorluk bir gecede mi kuruldu? Tabii ki hayır. Her şey tarihin çok belirli bir anında atılan somut bir adımla başladı. Gelin zamanda biraz geri gidelim ve bu servetin doğum anına, o meşhur Lateran Anlaşması'na bir bakalım. Tarih bin dokuz yüz yirmi dokuz. İtalya'da iktidarda Mussolini var. İşte tam o dönemde papalıkla masaya oturuluyor ve Lateran Anlaşması imzalanıyor. Olay şu. İtalyan devleti papalıktan aldığı topraklara karşılık Vatikan'a kelimenin tam anlamıyla devasa bir tazminat ödemeyi kabul ediyor. Ve işte bu anlaşma bugün bildiğimiz Vatikan'ın finansal gücünün atılan ilk temeli, yani her şeyin başlangıç noktası oluyor.
Peki ne kadarlık bir paradan bahsediyoruz? Rakam gerçekten inanılmaz. O günün parasıyla tam yedi yüz elli milyon İtalyan lireti. Üstelik bir de üzerine devlet tahvilleri var. Bunu bugünün parasına vurduğunuzda ortaya milyarlarca dolarlık bir başlangıç sermayesi çıkıyor. Vatikan'ın o devasa finansal imparatorluğunu kurmasını sağlayan o ilk tohum para işte tam olarak buydu.
İşte şimdi en kritik noktaya geldik. Vatikan bu parayı alınca ne yaptı? Hayır işlerini mi dağıttı? Hayır. Çok ama çok daha farklı bir yol izledi. Parayı aldı ve J P Morgan gibi o dönemin küresel finans devleri aracılığıyla dünya piyasalarında yatırıma dönüştürdü. Bakın bu karar, o gün verilen bu karar, bugünkü finansal imparatorluğun temelini atan belki de en önemli adımdı.
Peki bu yatırımlar neye dönüştü? İşte ilk ve en somut meyvesi. Dünyanın dört bir yanına yayılmış, çoğumuzun varlığından bile haberdar olmadığı devasa bir gayrimenkul portföyü. Gerçekten de görünmez bir imparatorluk.
İtalya'da, özellikle Roma'da halk arasında sıkça duyacağınız bir laf vardır. Roma'nın yarısı onların derler. Ve bunu söylerken aslında çok da abartmıyorlar çünkü Vatikan'ın mülkleri o meşhur San Pietro meydanıyla falan sınırlı değil, şehrin en değerli, en stratejik binalarını, arazilerini kapsayan devasa bir portföyden bahsediyoruz.
Ama durun, bu imparatorluk sadece Roma ile sınırlı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Vatikan'ın yatırım kolu olan A P S A'nın portföyü tam anlamıyla küresel. Düşünün, Londra'nın en lüks semtlerinden Chelsea'de, Kensington'da binalar, Paris'in o meşhur bulvarlarında ticari mülkler, hatta size şöyle söyleyeyim, öyle bir finansal güçten bahsediyoruz ki isteseler Londra'nın simgesi Harrods mağazasını nakit parayla satın alabilecek durumdalar. İnanılmaz değil mi? Gelelim servetin ikinci ve belki de en gizemli direğine. Dünyanın en özel, en kapalı ve en çok merak edilen finans kurumlarından biri, Vatikan'ın bizzat kendi bankası. Resmi adına bir bakın. Dini İşler Enstitüsü. Kulağa ne kadar masum, ne kadar ruhani geliyor değil mi? Ama işte bu masum isim aslında dünyanın en dokunulmaz, en sır dolu bankalarından birini saklıyor. Bankanın ne kadar kendine has bir yer olduğunu anlamak için size harika bir detay vereyim. Düşünün, Vatikan'da bir A T M'ye gittiniz para çekmek için ve ekranda ne görüyorsunuz? Latince. Evet, bildiğiniz Latince komutlar çıkıyor karşınıza. Ama işin güzel yanı, makine sizinle antik bir dilde konuşsa da size verdiği şey son derece modern ve güçlü. Dolar ve euro. İşte bu küçük detay bile aslında her şeyi özetliyor. Vatikan, tarihi bir kalıntı değil, modern finans dünyasının tam merkezinde oturan çok ciddi bir oyuncu. Peki bu bankayı bu kadar özel, bu kadar dokunulmaz kılan ne? Her şey egemen bir devletin bankası olmasından kaynaklanıyor. Bu durum ona inanılmaz ayrıcalıklar tanıyor. Mesela yıllar boyunca uluslararası bankacılık denetimlerinin tamamen dışında kaldı. Düşünün, İtalyan maliyesinin bile oraya girip bir denetim yapma yetkisi yok. Daha da ötesi, kendi altın rezervleri var ve hatta kendi eurosunu basma hakkına bile sahip. Şimdi gelelim üçüncü ve belki de en istikrarlı, hiç durmayan gelir kaynağına, dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca inanandan gelen o sürekli para akışına. Bu sistemi bir adı var, Peter's Pence. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Neredeyse iki bin yıldır tıkır tıkır işleyen küresel bir crowdfunding, yani kitlesel fonlama sistemi. Mantık basit. Her yıl dünyanın dört bir yanındaki Katolikler, Papa'nın hayır işlerinde kullanması için doğrudan bağış yapıyorlar. Milyonlarca insan iyi niyetle, yoksullara yardım edileceği inancıyla bu parayı veriyor. Buraya kadar her şey tamam ama yakın zamanda ortaya çıkan bazı finansal raporlar bu kutsal fonların yolculuğu hakkında açıkçası oldukça rahatsız edici bazı soruları gündeme getirdi. O para gerçekten nereye gidiyor? İşte bu raporlar oldukça şaşırtıcı bir tablo çiziyor. Anlaşılan o ki hayır işleri için toplanan bu paranın sadece yüzde on gibi küçücük bir kısmı gerçekten o amaca gidiyor. Peki geri kalan o devasa kısım? İddialara göre bu para Vatikan'ın kendi bütçe açıklarını kapatmak ve hatta Londra'daki o lüks gayrimenkul yatırımlarını finanse etmek için kullanılıyor.
Tabii ki bir de turizm gerçeği var, bunu da unutmamak lazım. İçinde Sistine Şapeli gibi inanılmaz eserleri barındıran Vatikan müzeleri, burası yılda milyonlarca ziyaretçi çekiyor ve o kadar büyük bir gelir üretiyor ki bu rakam bazı küçük ada ülkelerinin toplam milli gelirinden bile daha fazla. Yani evet, bir ibadethane ama aynı zamanda dünyanın en karlı işletmelerinden biri.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Karşımızda dört temel direk üzerinde duran bir finansal yapı var. bir. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan gelen o devasa kurucu sermaye. iki. Dünyanın dört bir yanına yayılmış o görünmez gayrimenkul imparatorluğu. üç. Kendine has kuralları olan dokunulmaz ve gizemli bankası. Ve dört. İnananlardan ve turistlerden gelen hiç durmayan o küresel fon akışı.
Ve işte tüm bunlar bizi en baştaki sorumuza geri getiriyor. Bütün bu gayrimenkuller, bu gizemli banka, bu devasa fonlar sizce Vatikan'ı sadece bir inanç kurumu olmaktan çıkarıp aynı zamanda küresel bir finansal güce mi dönüştürüyor?